Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. Birincisiyle ilgili şablon anlamında düşünmeyin. Analiz, işte çalışma fırsatı buldum. En azından düşüncelerimi aktarayım. Ama verdiğim analizler doğrultusunda kurguyu kurmak size kalsın. İkinci altılı ganyanla ilgili daha net ve en azından kurgu anlamında da başarılı bir analiz olacağını düşünüyorum. Program gerçekten çok güzel. Hem ikramiye verebilecek tarzda hem ön plan tuttuğumuz sürprize yakın atlar var. Yani her türlü sonuca açık bir bülten bizleri bekliyor ama seyir açısından gerçekten keyifli olduğunu söyleyebilirim. İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifko analiz nokta com sitesinde yayınlanacaktır. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takip alabilirsiniz ki burada da paylaşımlarda bulunuyoruz. Bu tür paylaşımlardan haberdar olmak için mutlaka takip etmenizi önerebilirim. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımızda mevcuttur. Normalde bugün İzmir'i vermek istiyordum aslında YouTube yayını olarak ama ya gerçekten program o kadar güzeldi ki bu kadar güzel programa İzmir'i vermem YouTube'da doğru olmazdı. O yüzden de İstanbul analizlerini konuşalım. Birinci koşuda puanlamada biraz geri planda kalabileceğini düşündüğüm yedi numaralı Kurt Engin'e dikkat edin. Süratli gitmesi muhtemel yarışta ben uygun kilosuyla beraber sonlarda sert gelip kazanmasını bekliyorum. yedi numaraya dikkat edin. Tuttuğunuz atlar varsa yazın. Özellikle dört numaralı Ezer Döver, üç numaralı Junior Selim gibi atların ciddi anlamda şansı var. Ama yedi numaralı Kurt Engin mutlaka dikkat edilsin derim. yedi ve dört olmazsa olmazım. İkinci koşuya baktığımızda burada ben Ekürler'den Abatan tarafındayım. Yani Azamat'ta evet iki iki gidiyor ama özellikle son yarışını çok beğenmedim. Abatan ise bence ilk yarışta muazzam koştu. Yarışı engeller takip etti. Düzlükte tam düzgün aksiyonlarla geldi. İkinciliği acaba alacak mı derken bir anda içeri attı kendini at ve kolay bir şekilde dördüncü elde etti. Ben çok beğendim atı. Bugün bir tane ciddi rakibi var. Eğer o çok üst düzey bir performans sergilemezse ben Ekürler'den bir numaralı Abatan'ın kazanmaya çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. Rakip yazmayı düşünenler varsa yedi numaralı Gökhalan potansiyelli biraz, zaten son yarışının grup koşu olmasından bunu anlayabiliriz. Bugün de kendine şans yazmaya çalışacak. bir ve yedi çok ağır basıyor. Ufak oynayacaklar iki hatta geçsin ama daha da belli ilave edeceğim diyorsanız on iki numaralı Ollalla ve beş numaralı Boğaz Çocuğu yazılabilir. Üçüncü koşuya baktığımızda yani burada iki numaralı Samuray Kajiki ve üç numaralı Sofyana ile ilgili çok fazla yorum yapmayacağım. İkisi de çok şanslı ve kazanma ihtimali çok yüksek ama ben dört numaralı Raven diyeceğim. Henüz maiden bir isim olmasına rağmen son üçüncünde grubun bir tık, çok az bir tık öyle söyleyeyim, gerisine derece yaptı ama en azından kapanabilecek tarzda bir derece farkı var. Baktığımızda diğer atların üçü önde gitmeyi seven süratli isimler. Brave Horse, Samurai Kajiki, So-, e, Sofyana Çok seri atlar bunlar. Büyük ihtimalle bir yerlerde önde mücadeleye girecekler. Arkalarda çok güzel bekleyecek olan, kilo avantajını da yanına almış olan dört numaralı Raven'in ben çok iyi koşacağını düşünüyorum. iki ile üçü biri yazın size kalmış ama dört numaralı Raven'e çok dikkat edin. Bence birinci altıganı ikrami yaptırabilir. Şimdi geldik ikinci altıganına. İkinci altıganın ilk ayağına baktığımızda aslında burada sırıtan bir at var. Ama insan eli tek atmaya gitmiyor. O isim bir numaralı Badu. Badu normal şartlarda bu grubu devamlı geçen veya bu grubun hemen dibinde yarışları bitiren bir isim. Özellikle gidişat anlamında şartlar lehine olduğunda mutlaka bir yerlere geliyor. Bugün baktığımızda şartlar inanılmaz lehine çünkü önde gidebilecek Ribery ile beraber mister Loverman var. Diğer atlar evet yerden gelebilecek atlar var ama bunlar arasında en dikkat çeken isim Badu. Çünkü King of the South net bir sprinter değil. Rebel Time net bir sprinter değil. Bunlar da öndeki tempolara erken katılabilirler. Bence bir numaralı Badu ismini çok fazla duyabiliriz. Sonlarda sert gelir ve yarışı lehine çevirme ihtimali çok yüksek. Eğer ilk ayakta fantastik bir başlangıç yapmak isteyenler varsa Badu'yu tek başına bırakabilirler. Ama yok, ben ilk ayaktan böyle bir güzel programda yatmak istemiyorum diyorsanız on bir numaralı Honeymoon, beğendiğim bir at, görüntüsü dikkat çeken bir isim, devamlı geliyor, yarış bitiyor. Bugün kilo avantajı da beraber süratli gidebilecek yarışta sonlara sert gelebilir. Daha sonra grubun kalite atlarından iki numaralı King of the South, daha sonra üç numaralı Ribery. Evet, Steam'de mister Loverman var ama bu ikili daha önce birlikte koşmuştu ve Ribery üçüncülük elde etmişti. Bugün eğer liderliği rakibine bırakmadan biraz da mister Loverman erken baskılara başlamazsa Ribery'den beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Tam tersi beş numaralı mister Loverman için de geçerli. Daha sonra sekiz numaralı Roberta Mia ve on iki numaralı Rebel Time devreye girebilecek isimler. bir numara çok riskli ama risk almak isteyenler için aday. Rakip yazılacaksa on bir, iki, üç, beş, sekiz ve on iki değerlendirilebilir. Beşinci koşu diğer bir meydana geldiğimiz aslında burada dikkat çeken bir isim var. yedi numaralı Sait Can Bey. Normal şartlarda yaptığı iki yarışı gerçekten çok fazla meydanda kalmayacağını gösteriyor. Bugün de kazanmaya yakın ama potansiyelli soru işaretli atlar var burada. Yani o yüzden de yedi numaralı Sait Can Bey'i tek atmak bana çok riskli geldi. Zaten daha inancımızın olan, kazanma ihtimali yüksek gördüğüm bir tek adayı var. O yüzden ben burada yedi numaralı Sait Can Bey'in yanına rakip yazacağım. İlk rakip iki numaralı Demirberk'e. Yani buradaki atların birçoğu böyle yüksek bedellerle alınmış isimler ki Demirberk'e de bunlardan biri. İlk yarışında beklentiyi karşılayamadı ama en son yaptığı öyle bir çalışma var ki bu atın gerçekten muazzam hazırlıklarla geliyor. yirmi beş üç otuz yedi buçuk.
Yani daha ne yapabilir ki at ki bir yarış, bir önceki galobu da iç pisti bir sıfır dokuz altılarda. Yani muazzam hazırlıklarla geliyor. Eğer o potansiyelini sahaya yansıtırsa bugün iki numaralı Demirberke'den iyi bir yarış görebiliriz. Daha sonra puanlamada biraz geri planda kalabileceğini düşündüğüm bir isim var. O bir numaralı Bozarslan. Bozarslan'ın ilk yarışı çok iyiydi. Ki o gün ben dikkat demiştim, bu atı iyi koşacağını söylemiştim. Biraz da cazipti ama kazanamadı. O gün biz de yatırmıştık Kerem Bey'im. Ondan sonraki yarışı kötü gibi görünebilir ama aslında öyle değil. Yani bu at o gün dış kulvardan çıktı ve ya bin iki yüz metre çim pist yarışta eğer iyi bir start çıkış alıp önlere hemen gelmezsen viraj geliyor ve yani dış kulvardan gelip de liderliği alma ihtimali çok düşük. Bunun dezavantajını yaşadı. Gelene kadar viraja liderliği alamadı. Bayağı bir dış kulvarda dolaşmak durumunda kaldı ve düzlük boyunca yerinde sayarak kolay bir dördüncülük elde etti. Çok fazla ölçü almayın. Bugün yine on ikinci kulvardan çıkıyor ama bugün mesafe bin dört yüz. O yüzden de önlere gelmekte, liderliği almakta zorlanmayacaktır. Eğer şöyle viraja birkaç boy önde dönebilirse bir numaralı Bozarslan beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Dikkat edilmekte fayda var. Daha sonra diğer isim üç numaralı Elitay. Yine potansiyel atlardan biri, kendine şans yaratabilir. Ve bunlarla beraber beş numaralı İstanbullu ki son yarışında biraz virajda, e, birincisi kontrol etmekte zorlanmış, dış kulvarlar açılmış. Ona rağmen gelip üçüncü elde etmesi büyük bir başarı. yedi, iki, bir, üç ve beş sıralamam. Altıncı koşu Avrasya koşusuna geldiğimizde güzel ve izlenmesi keyifli bir yarış bizleri bekliyor. Önlere çıkabilecek atlar olsa da tam o tempoları kestirmek kolay değil bu yarışta. Çünkü üç tane öne çıkabilecek at var. Kegner, Megaloman ve Vincitore. Kegner evet önde gitmeyi seven bir at ama genelde özellikle son yarışına baktığımızda buyurun deyip önde bazı isimleri bırakıp arkasında beklemeyi tercih ediyor. Ya burada ya Vincitore ben liderliği almasını bekliyorum ki Tolga Yıldız bu tür günlerde bunu yapmayı sever. İşte Ascot'la yaptı. Daha önce Vincitore ile yaptı. O yüzden de bugün beni korkutan atlardan biri Vincitore olsa da ben ilk şansı bir numaralı Long Runner'a vereceğim. Ara sonrası gördüğü yarışta gerçekten çok da üzerine gidilmeden düzgün aksiyonlarla geldi. Bence biraz hem gidişat anlamında hem de mesafe anlamında sıkıntı yaşadı. Bugün hem mesafe uzadı hem de o saydığımız isimler biraz tempoları erken yükseltirseler ben bir numaralı Long Runner'ın sonlara sert gelmesini bekliyorum. Favorim ilk rakibi ise sekiz numaralı Real Runner. Yani ne kadar Gökhan Kocakaya Long Runner tercih etse de Real Runner'ın son yarışı çok etkiliydi. Bugün devamını getirebilir. Daha sonra dikkat edeceğim bir at var. beş numaralı Burgaz. Ya benim aslında burada gidişat anlamında favorim Burgaz. Çünkü yani çok sert tempolar beklemiyorum. Real Runner, Long Runner gibisinden bu tempodan etkilenebilir. Burgaz genelde öndeki atların arkasında yarış takip eden bir isim olduğu için Yani büyük ihtimalle viraj dönüldüğünde Burgaz bir anda hamle yapıp liderliği almaya çalışacak ve eğer buralarda bunu başarabilirse geriden gelen atlar gelene kadar Burgaz işi bitirebilir. Benim gidişat anlamında beklentim beş numaralı Burgaz'ın bu hamlesiyle beraber kazanması. Bir de bunun yanına bu kadar önde tempo acabalar derken altı numaralı Kekner'ı yazabiliriz. Eğer öndeki tempolar yavaş olursa Kekner öyle ya da böyle bir yerlerde kendine şans yaratır ve yarışı kazanan isim olduğunu görebiliriz. bir, sekiz, beş ve altı bu koşu için sıralamam. Bu koşu çok kolay değil. Bence son zamanların en zorlu yarışlarından biri. Ayakları düz bassın. Umarım hak eden bir isim kazanır. Dikkat edilmesi gereken yarışlardan olduğunu söyleyebilirim. Yedinci koşuya geldiğimizde yani burada dikkat çeken bir isim var. iki numaralı Wolf Polat. Yani bazı son zamanlarda koştuğu gruplar bu grupta kıyaslamayacağımız derece sert isimlerden oluşuyordu ki şöyle bir son üç yarışına baktığımızda kısa vade yedi koştu. Oldukça sert rakipler vardı. Daha sonra kısa vade sekiz koştu. Arsmen gibi atın dibinde bitiren bir attan bahsediyoruz ki bir elli dört altmış beş gibi de bu gruba göre en az iki üç saniye iyi derece yapan bir e, Wolf Polat var. Daha sonra da bu at bin altı yüz koştu. Formda bir Lex Tallian ise geçildi. Yani son zamanlardaki yarışları gerçekten çok etkili. Bugün biraz daha uygun rakibin yanına geliyor. Gidişat anlamında Water Lily, işte Firecracker gibi isimler biraz erken tempoya girip yukarı çekerseler ben Wolf Polat'ın mutlaka bu yarışı kazanmaya çok çok yakın olduğunu ve kazanacağını düşünüyorum. İkinci tek arayanlar veya vereceğim diğer teke yönelmeyenler burada iki numaralı Wolf Polat'ı farklı bir tek aday olarak değerlendirebilir. Ama ben Wolf Polat'ın yanına bir tane sürpriz yazmak istiyorum ve o da sekiz numaralı Sailor Kingdom olacak. Sailor Kingdom ara sonrası iki tane yarış gördü. Özellikle ilk, ilk yarışı dört nokta dört pist koşullarında bence değerli ve çok da üzerine gidilmeden bir beşincilikti. Ondan sonra biraz daha sertleşen rakiplerin yanında şart dört koştu ve yine üzerine gidilmeden kolayca koşuyu tamamladı. Bugün büyük ihtimalle Water Lily ve Firecracker'ın hemen arkası Sailor Kingdom'u göreceğiz. Ya bu atın bu gruptan kesinlikle aşağı kalır bir yanı yok. Eğer şöyle bir öndeki tempo kızışır ve erken tempo düşerse o isimlerin Sailor Kingdom büyük ihtimalle viraj dönü dönülmez lider göreceğiz. Fena bir at değildir. Eğer oralarda lider alabilirse bence yakalanmadan bitirebilir. iki ve sekiz diyorum. iki atla burayı geçiyorum. Grup bir Niğbolu koşusuna geldiğimizde sekiz numaralı Kıyıcı'yı günün bankosu olarak öneriyorum. Son yarışta muazzam bir performans sergileyip Sertberk'le burunla biten bir yarış. Gerçekten çok iyi koştu ve buradaki rakiplerin birçoğunu da geçmeyi başardı. Hatta uzak geçti desem yanlış olmaz.
O günden sonra yaptığı çalışma benim için çok önemli. Çünkü genelde böyle sert bir ata saldıran isimler bir yarış sonra kötü koşabiliyor ama Kıyıcı o günden sonra hiç boş geçmeden çok da güzel hazırlıklarla en son güzel de bir idman gösterip bu koşuya geliyor. Önde gidebilecek atlar var dediğinizi duyar gibiyim. Ama aslında önde gidecek atların çok fazla dirençli kalmayacağı bir yarış. Neden? Her savaşa mesafe çok uzun. Önde giden bir at. Başka kim önde gidiyor? Öner Bey'i Kumcu. Öz Şimşek, mesafe çok uzun. Yani başka kim önde gidebilir? Yok. O yüzden de burada belki viraja kadar yani Kıyıcı liderliği almayabilir ama özellikle viraja doğru artık öndeki atın temposu ciddi anlamda düşecek ve lider büyük ihtimalle Kıyıcı olacak. Virajda üç dört boy önde dönecek olan Kıyıcı'nın ben oradan sonra yakalanmayacağını ve bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Bence tek rakibi var on iki numaralı Şimşek Efe ama Kıyıcı şu anki formuyla beraber bence bu yarışı kazanır. Benim bugünkü İstanbul'da Bankom Kıyıcı ikiye deneyecekler de Şimşek Efe'yi de değerlendirebilirler. Şu an sesim gitmeye başladı ilginç bir şekilde, neden acaba? Günün son koşusuna geldiğimizde yani burada ön plana almak istediğim üç tane at var. Yani eğer bütçeniz çok yüksek değilse ben her türlü e, bazen gerçi öyle bir yorumlar geliyor ki işte bu oyunu kimler yatırabiliyor falan filan tarzında yorumlar geliyor ama yani öyle ön planda atlar veriyorum, ben şuraya kısa geçebiliriz diyorum ki bazen bunu yazanlarda acaba akıl yok mu diyorum. Çünkü yani o kadar kısa geçilebilecek yerler verdiğimi düşünüyorum. Çünkü ben ufak oynayanları da yani geniş bütçeli oynayanları düşünmek durumundayım. Bu oyunu üç yüz liralık oynayan varsa on liralık oynayan da var. Her türlü yani kişi için bir önerilerde sunmak durumundayım. Eğer bütçem çok düşük diyorsanız buraya çok at yazmak yerine üç tane at yazabilirsiniz. Bunlardan biri iki numaralı Grand Treasure. İyi bir at. Son zamanlardaki performansı bu grup için çok yeterli. Kilosu da uygun. Bence mutlaka yarışta söz sahibi olacaktır. Diğer bir isim puanlamada biraz geri planda kalabileceğini düşündüğüm on üç numaralı Rabatto. İyi bir sprinter. Son zamanlarda sanki geçiliyor gibi görünse de bence iyi koşuyor. Bugün tempolar mutlaka yükselecek ve uygun kilosuyla beraber on üç numaralı Rabatto'nun sonlarda iyi geldiğini görebiliriz. Diğer bir isim ise on bir numaralı Raul. Son yarışın çok fazla ölçü almayın, liderliği alamadı o yarışlarda. Bugün bakıyorum, evet öne çıkabilecek atlar var. Kim bunlar? Kayıp belki, Fraser belki, Doğu Prensi belki, bunlarla beraber Raul belki. Ama şöyle bir kıyas yaptığımızda yani Doğu Prensi son zamanlarda öne çıkmadı. Kayıp'ın de çıkacağını sanmıyorum bu kiloyla. O yüzden de ya Fraser ya Raul liderliği alacak ama Raul iyi bir start çıkışı alabilirse bence rakibine göre daha seri bir at ve liderliği alma ihtimali daha yüksek. O yüzden de bunu başarması durumunda Raul'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Ufak oynayacaklar iki, on üç ve on bir yeterli gibi. Ama daha geniş oynamayı düşünüyorsanız üç numara Lester Leonis, Son yarışı ne kadar uzun mesafede olsa da çok beğendiğim beş numaralı Zlatibor, yedi numaralı Kalkandere, Ankara'daki yarışına ölçü almamız gereken dört numaralı Winner Gets It All, ağır kilosuna rağmen bir numaralı Kayıbey'i, dokuz numaralı Fraser ki Raul için söylediklerim tam tersini Fraser'da için geçerli. Eğer Fraser liderliği alırsa o mutlaka bir yerlere gelir. Ve son olarak start sorunu yaşamazsa sekiz numaralı Big Price devreye girebilecek isimler. iki, on üç ve on bir ufak oynuyorum diyorsanız yeterli. Daha geniş oynayacaklar üç, beş, yedi, dört, bir, dokuz, sekiz takip ederek değerlendirebilirler. Şahsen benim içime sinen, e, ümitli olduğum bir analiz oldu. Umarım beraber de güzel bir başarı elde ederiz. Alt taraftan videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. İzmir'le ilgili yorumlarım gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Çok fazla mesaj geliyor bu konuyla ilgili. E, YouTube yayınlarım perşembe ve pazar olarak yıllardır devam ediyor. Diğer günlerdeki yayınlarım gifko analiz nokta com sitesinde oluyor. Kimseye ben gelin üye olun falan demem. Zaten, e, önerilerle beraber tavsiyelerle gelen kişiler oluyor. İsteyenler buyurup gelebilirler. E, sitemizde de her gün videolu bir şekilde analizlerimiz devam ediyor. İzmir yorumlarım dediğim gibi gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.